Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Son birkaç gündür tüm altcoin piyasası kırmızı. Ancak yatırımcılar hala hangi altcoin'leri tutacaklarını ve hangilerini portföylerinden çıkaracaklarını merak ediyorlar. Bu soruyu cevaplamak için YouTube kanalı Cheeky Crypto'nun analisti Chris'in listesine göz atalım. Analistin alım fırsatı olduğunu belirttiği üç coin'i sizlerle paylaştık. Listedeki ilk proje Quant, farklı blockchain ağlarını birbirine bağlamak için dağıtılmış defter teknolojisi ve Overledger Network'ün bir işletim sistemi olarak inşa edildi. Proje, blockchain'ler için inşa edilecek ilk işletim sistemi olarak faturalandırılıyor. Sıradaki altcoin Stellar. Paranın taşınmasına ve saklanmasına izin veren açık bir ağdır. X L M, parayı depolamak ve taşımak için kullanılabilir. Sonuç olarak, gelecekte büyümek için büyük bir potansiyele sahiptir. Üçüncü ve son altcoin ise Algorand. Algorand, birçok uygulamayı destekleyen, kendi kendini idame ettiren, merkezi olmayan, blockchain tabanlı bir ağdır. Bu sistemler güvenli, ölçeklenebilir ve verimlidir, gerçek dünyadaki etkili uygulamalar için tüm kritik özelliklerdir. Algorand, yeni güven formları oluşturmak için güvenilir performans garantileri gerektiren hesaplamaları destekliyor. Algo, bu alanı rahatsız eden ve ana akım blockchain'in benimsenmesini engelleyen tüm teknik engelleri kaldırıyor. Sağlam bir teknolojiye ve sağlam bir ekibe sahip oldukları söylenebilir. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızda göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.